Herkese selam. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Bilgesu. Evet, bugün vlog perileri geldi bana. Dedim ki bugün vlog çekeceğim yani. Hava çok güzel ve güzel bir gün olacağını düşünüyorum yani inşallah. Önce voleybol oynayacağız. Sonra bir arkadaşımızın evinde e, seramik falan yapacağız. Dolu dolu bir gün olacak diye düşünüyorum. Çıkmadan odamdan vloga başlayayım dedim. Çantamı da alayım. Mont da alacağım çünkü Hollanda'nın sağı solu hiç belli olmuyor. Bunu da alalım. Gidiyorum. Buradan anahtarları alalım. Of. Vlog çekmenin zorluklarını unutmuşum. Kesinlikle. Yurdun içindeki koşturmaca hiç bitmiyor ya. Sürekli kapıya kadar <laughs> yürümekten çok sıkıldım artık. Burası okulun yarısı bu arada. Şu anda okuduğum okulun ve bilmeyenler için hemen küçük bir özet yapayım size hayatım hakkında birazdan. <laughs> Geldik yine bisiklete. <laughs> Artık bu hayattan çok sıkıldım. <laughs> Arabamı çok özledim. Neyse ki bugün hava güzel. Yoksa bisiklete binmek gerçekten çok korkunç oluyor bazen. Evet. Bisiklete binerken vlog çekmek en sevdiğim. Ay. Ay. Evet, şu an Atay'ı bekliyorum. Ee, kampüse beach voleybol oynamaya gideceğiz. Kampüste işte center'dan bir on beş dakika falan bisikletle beraber sürerek gideceğiz. Hava gerçekten çok güzel bugün. Nasıl oldu bilmiyorum. İki gün önce deliler gibi üşüyordum. Hello! <laughs> Arkadaş gibi arkadaş. <laughs> Bu da bu arada Hollanda birası. Birazcık kültürlenin.
Enschede birası ya.
<laughs> Enschede birası.
Türkiye'de de var.
Evet, bu arada ben de gördüm. Ha, böyle bir challenge. <laughs> Tekerle. <laughs>
Vatandaşlık.
Ne?
Vatandaşlık.
Ha. <laughs> Vatandaşlık sınavı. <laughs> Evet, buradan cennete doğru bir çıkış yapıyoruz.
Müzik senden mi geliyor? Çok iyi ya. Ne?
Almancılık yapalım dedim.
Ha, benim de yanımda var hoparlör. Bira içerek gidiyor ya. <laughs> İnanılmaz. O kırmızıda da geçtik.
Biz geçtik.
<laughs> Şaka yapıyorum. Of, gerçekten kampüse gitmek için inanılmaz bir hava ya. Size Buğra'yla favori evimizi göstereyim.
Ofis orası.
Evet ama ev olsaydı eğer. <laughs> Evet. <laughs> Biraz da Twente'yi görün. Of, o kadar iyi çıkıyor ki yemyeşil. Evet, burası kütüphaneleri. <laughs> Bildiğim tek yer orası. <laughs> Bu kampüsteki. <laughs> Such a nice entrance for my vlog. <laughs> Hazır salatamızı aldık. Akşam yemeği. Aa, iki tanesi yedi euroymuş. Belki biri daha istiyordur, bir sorayım hemen. <laughs> Bisikletle telefonda konuşmak yasak yalnız. <laughs>
You know? You mean the sand one?
Oh really?
Maybe that's the, the little Yeah, yeah. the little push I needed.
<laughs> Kampüs devasa olduğu için her şey var aklınıza gelebilecek. Burası beach volley kısmı.
They were always doing like we were when we were in the field, they were asking us, let's play together. I don't know any sound of nice, I think that I have.
So it's not for the movie you planned.
No. <laughs> This is for my YouTube channel. <laughs> Hello.
Ne haber? Aa!
Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Sarılırken çeken bir daha.
Ne diyorsun ya? Kanalıma hoş geldiniz.
Vlog günü bugün.
Harbi mi?
Evet.
Oley, ünlü olduk lan. <laughs>
<laughs> Seni de çekeyim. <laughs> Herkes şey, herkes kendini tanısın.
Selam.
<laughs> Tek tek falan.
Elden ele, elden ele. Ne haber bizim?
Oh yeah baby.
Özledim.
Ben de.
Çok terledim ya.
Abi kırmızı olmuş. Bak kremle.
Gerçekten mi?
<laughs> Ayna gibi.
Belli olmuyor ki buradan.
Kullan.
Ya bu ikiliyi o kadar özleyeceğim ki. Merhaba arkadaşlar.
Biz de seni çok özleyeceğiz.
Şey yapsana.
Şu an
Ben bunu mesela çok severim. <laughs> Çok severim. <laughs> Bir tane küçük kız.
Ne? With Pro Konum atsana direkt. Konum at. Oh sorry.
<laughs> Rahatsız edici değil mi? Böyle kamerayla yaklaşın.
Yo.
<laughs> Vlog günü. Vlog. Şu grubu da çeken birazcık. Almost. Hadi Buğra.
Karşıya.
Nice.
Gerildik ama çok güzel voleybol oynadık.
Evet, tabii. Ben oynamadım.
Her zaman.
<laughs> Çok kalabalıktı bugün.
Olsun. Evet. Göster bak hatta.
Hala başka gruplar da oynuyor.
Friendly, I'm sorry. No, I did my finger.
<laughs>
Yeah, yeah.
Dude, have you seen the shit he makes?
No, I actually haven't, but I, I heard about it. Like.
O evet, bahçesi çok kötü olmuş. Ne güzel golf sahası gibiydi. Şimdi bayılacağım. <laughs> Bisiklete binmekten.
Yoldan
<laughs>
bak biraz, biraz ileride.
Ne? Aa, arabaya bak. <laughs> Bura nereymiş?
Ha, burası da güzel bir yere benziyor. Buraya da gelelim. İnşallah içerisi yaşlı.
Evet, biraz öyle bir yere benziyor. Ooh, nice. Ondan mı bahsediyorsun? Ay, gözüme sinek kaçtı ya. <laughs> Evet, çekiyorum. <laughs> Oh, I saw this house before.
Ha, bike, <laughs> jacket.
Let's see if the roommate or Christos opens the door. If anybody.
<laughs> I'm gonna film it.
Are you not happy about it? You're just like, yeah.
I'm good. It's not exactly what I described to the guy because he didn't speak English or Turkish.
Oh. <laughs>
He was just Arabic and he spoke a little Dutch. I was like half, maybe half, like not too much. It's like, okay. He took like a fucking, and he did this. The first, the first thing.
Yeah, yeah, that, that's what you always have to know about. <laughs>
<laughs> Yes.
Are you shooting a vlog?
That's what you have to know about Dutch.
It's coming. It's coming?
For you?
I'm making a shit.
I thought you were gonna see something entirely different.
Who is next? Who wants some clay?
I want some.
What's in this one?
Yeah.
That's the forbidden. Uh, yeah.
You can drink it?
Yeah.
Oh, shit.
It's the forbidden chalky milk.
<laughs> The Yeah,
Can you also pass some?
of course.
Clay with vodka, bro.
Nice.
That's like that's new. Spicy one. Don't you have some here?
Diğeri de bu şekil gelecek. Diğeri böyle like a snake, but
Shit, my joint, Either city center or I don't know. Like, if you don't
Nice.
Chris, can I get a cig?
then
I only have one more inside.
Oh. Kaydı. Aynen. Güveç yapıyorlar ya.
Gözlü küllüğüm. Diğeri nerede? Ha. Bu da kedim.
Anyone wants?
Nice. Such a nice garden.
It's pretty chill, right?
Yeah. What the fuck?
Especially for the Netherlands and especially for Enschede.
Yeah.
I thought everybody had like cool gardens when I came here because I really liked the garden.
yeah.
But no. It is.
This is the coolest I've ever been.
Yeah, dude, it's crazy, right?
It's like a goddamn.
Hey yo. Video.
Vloga devam.
King, king of, king of That's actually I want to try that.
Yeah, I want to try that too, actually.
Şunu elden ele.
Right,
Tabii.
There is a few that are like snack places.
Oh. Like, oh, I, I pressed something.
No, record yourself.
Yeah.
Oh.
There's two there.
Dude, there's a bar on the street that
Hello. Am I vlogging right now?
We're passing the vlog camera.
Hello, what's up?
Oh.
Hi.
Oh, really? Nice. Wanna take it? <laughs> We're just looking
Take it, take it. Do we have to say something about it?
Yeah.
No, it's just, oh, you can say hi.
Introduce yourself and
Take it.
I'm joining
Auto zoom yapıyor, çok iyi. <laughs> It's it's doing auto zoom bro.
Oh shit. Hello.
There, there's like, get, get it like really close and then get it farther further out.
Hey, hi.
<laughs> How is it, Bora? I never tried it.
I've never tried it
Huh?
Because I could fuck with some nuggets.
Do they have that?
Order K F C then.
Dude, you should try Burger Nuggets.
They have the best of everything.
It's actual, it's actual chicken. It's actual chicken.
But Ata, why
it's so good, and you get the cheese sauce.
K F C?
But Ata, I don't get because It's actual chicken.
You get the cheese sauce. Bro, I would be recorded.
Cheese sauce.
Cheese sauce. <laughs> Yeah, I recorded that. <laughs>
My parents are gonna see this. <laughs> Like, where does those your money go? <laughs>
Cheese sauce, bro.
Real chicken.
What cheese sauce?
Maybe I get like a call out from them.
Yeah.
You get sponsored by Burger Me.
But yeah, My point stands though.
The real chicken and chicken cheese sauce.
Yeah. Burger Meat chicken nuggets. They have the fake ones too.
It looks like a podcast right
Bro, as long as I can get chicken
Yeah.
How much, how much?
nuggets, I don't care what we order.
It looks super nice.
The K C C, the King Crispy Chicken has a kitty box with nuggets
Uh, six. How many? Uh, eight. You're making it up. Kitty box?
or bites
Damn.
with fries.
Bless you.
That was so dramatic.
From my experience in ordering food in this house, it takes fighting forever to come here.
Oh,
But I live like two minutes from the fucking city center.
Let's go get some food in the city center.
Yeah.
And we can just come back here.
Yeah, that's true.
Down.
Yeah, yeah, yeah. Sushilerimiz geldi. Aa, bizimkiler de geldi.
Harbi mi?
Çok iyi duruyor. Keyiflendim. Hello. Hello.
To the gym, thank you.
Yeah. Yeah, I like this.
Yo, that plastic thing hanging there's gonna burn.
Was divided. She had fish fries and cookouts for my child's birthday. I invited, invited. I show her the utmost respect when I fall through. All you do is defend that lady.
Bro, I only I only paid attention to the one that I got.
And everybody closed their eyes, including me.
Güzel.
Vampir köylümüzle oynadık. <laughs> O yüzden
O yüzden Cola Zero.
<laughs> ürün yerleştirme. Az önce vampir köylü oynadık ve az kalsın herkesi öldürüyordum.
Batu kaydı.
<laughs>
Ben vallahi emin olamadım sana zaten. <laughs> Ama yani
Buğra'yla ilk turda zaten kimseyi göremiyoruz. Kimi öldüreceğimi de seçemiyorum tam olarak.
Garip oyun
Salladı Buğra abi.
Çok kötü oldu.
Ya sen kendini hiç şey yapmadın. Savunmadın.
Herkes bir anda okey okey dedi yani.
Hadi yarış. <laughs> O <laughs> ışıklar hızlanınca yanmaya başladı. Şş, yavrum. Alayım mı seni? Bisikletimle. Saçma ama salak.
Spacebar'a mı? Spacebar'ın önünden geçelim.
Aynen, vloga çekeyim. <laughs> Nasıl biliyor ya bu işleri? Şimdi sola sinyal veremedim ama.
Burası da bizim space barımız. Şuradaki robotu görüyor musunuz? Burası da böyle bir bar. <laughs> Burası da tren istasyonumuz. Hadi buradan Berlin'e falan. <laughs> Oha, ne kadar dolu. Bisikletlere bak. Evet, geldik yine yurda. Neyse ki yanıma e, sweatshirt ve pantolon almıştım. Hava soğur diye. İyi ki de almışım. <laughs> Eski odam. Şuranın en sonundaydı. Ay, ateşin başında oturmaktan gözlerim bayağı bir yaşardı. Ağladım bayağı yani duman gözüme girdiği için. Ama çok eğlenceli bir gün, çok eğlenceli bir akşam geçirdik. O yüzden güzel bir vlog olduğunu düşünüyorum. Ve çok da güzel uyuyacağım. Sadece bugün çok ders çalışamadım bu aralar. Buradaki okulumun projeleriyle uğraşıyorum. Ve bir buçuk aya da Türkiye'ye dönüyorum. Erasmus'umun artık son damlaları. Bayağı dönmek hiç istemiyorum aslında ama bir yandan da çok istiyorum. Garip bir ikilemdeyim bu aralar. Normal şu son geçirdiğimiz on ay boyunca dönmek hiç istemiyordum. Ama birazcık artık her şeyi on yedi ile çarpıp burada bir yaşam mücadelesi vermek zor gelmeye <laughs> başladı ve dönüp bir sene daha B A U'da sinema televizyon okuyup sonra mezun olmam gerekiyor. Erasmus'umu son yılda yaptığım için daha bir yılım daha var. Bir yıl daha öğrenciyim yani. <laughs> Yorumlarda sürekli şey görüyorum işte, bu kız hala yurtta mı kalıyor, bu kız hala okuyor mu falan. Gerçekten hala okuyorum. <laughs> O yüzden bir tık daha dönmek için can atıyorum. Çünkü bir şeyleri artık hayatımda oturtmam için hani artık son yıllarım hayatıma ne yapacağıma <laughs> karar vermek için gibi. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca yorumları da okuyorum. O yüzden siz de yorumlarda buluşalım. O zaman bir sonraki videomda görüşürüz.